Şimdi F2 üzerine yapalım. Bütün polinomları yazalım F2 üzerine. 0 polinom var, 1 polinom var. İkinci dereceden polinom. Monik diye bakıyorsa. Zaten <laughs> F2 oldu hepsi monik. X var. X artı 1 var. İkinci dereceye geldi. X kare, x kare artı x, x kare artı 1 ve x kare artı x artı 1. Doğru mu?
Evet.
Bunlara x kare ekleyeceğim. Bu sıfırıncı dereceden, birinci dereceden, ikinci dereceden. Bu indirgenemez değil, indirgenemez değil. Bu da x artı 1'in karesi.
Evet.
Karakteristik olduğu için. Bu indirgenemez. Bu indirgenemez olsaydı kökü olurdu. Ne 0 bunun kökü ne de 1 bunun kökü. Demek ki 4 elemanlı bir tane cisim var. F4 yazabilirim artık ona. Bir tek yer olduğu için eşittir. Fx bölü F2 bölü f2x bölü x kare artı x artı 1.
Evet.
Elemanları ne? Birin sınıfı 0, sınıfı 0 yazıyoruz. Birin sınıfı, x'in sınıfı küçük x yazıyorum. Ondan sonra x artı 1 diyorum. Ama bu aynı zamanda x kare eşit demek.
Aynen. Evet.
Yani 4 eleman cisim ve nasıl topluyorsun? Toplama gayet basit. Çarpma x kere x'i bilmek gerekiyor. O da x artı 1.
Aynen.
Bu F4. Sonra F8'e geçelim. F8'e geçmek için 3. dereceden polinom lazım. Bunlara x küp ekleyeceğim.
Onlara?
X küp ekleyeceğim.
Tamam.
Değil mi?
Evet.
X küp, x küp artı 1, x küp artı x, x küp artı x artı 1, x küp artı x2, x küp artı x2 artı x, x küp artı x2 artı 1, x küp artı x2 artı x artı 1. Şimdi bunlardan indirgenemez olanlar bana istediğim cismi verecek. Üçüncü dereceden polinomun indirgenir olması için kökü olması lazım taban cisimde. Değil mi? Bunun kökü var, bunun kökü var, bu da değil, bu da değil. Bunun da kökü var. Bunun kökü yok. Demek bu indirgenemez. Kökü var, kökü var. Bunun da kökü yok. İndirgenemez. Bu sefer bu da kökü var. 1 koyarsan eğer 4, 4 0 eşit. İki tane var şimdi. Demek ki bak iki tane adayımız var. Bir tanesi f2x bölü x küp artı x artı 1. Diğeri f2x bölü x küp artı x kare artı 1. Bunlar izomorf mu?
Olabilir değil mi? Bunların çok kolay kanıtları var. Yani daha sonra çok çok gayet basit kanıtları var ama kanıtlar kavramsal olduğu için hemen bulamayabilirsiniz. Ama biraz daha kavramsal düşünürseniz bunun <laughs> buradaki aradaki izomorfiyi bulmadan bunların izomorfik olduklarını kanıtlayabilirsiniz. Ama izomorfiyi de bulabilirsiniz. Elle. Bence bulmakta da yarar var. Anlatabiliyor muyum? Yani soyut düşünerek bunların izomorfik olmaları gerektiğini bulabilirsin izomorfiyi bulmadan ya da elle izomorfiyi bulabilirsin. Nasıl bunlar izomorfik olabilirler? İşte evet, buna x imgesine A diyelim burada. Bu F2A. A'nın minimal polinomu bu. Bu da F2B. A ve B başka başka yerler yani. Tabii x yerine y koy istersen, değil mi? Nasıl bunların izomorfik olduğunu gösterebilirsin? Genel olarak nasıl KA'nın K üzerine KB'ye izomorf olduğunu gösterebilirsin? Genel yöntem nedir? Bu A'la A'nın bir polinomu yok mu? Kx üzerine sıfırlayan minimal polinomu. O aynı zamanda fi A'nın minimal polinomu olmak zorunda değil mi? Değil mi? Şimdi A üstü n artı diyelim lambda n eksi 1 A üstü n eksi 1 artı lambda 0 bu sıfırsa fi uygula buna fi A üstü n artı fi lambdaları lambdaya götürüyor. Fi A üstü n eksi 1 lambda 0 lambda 0 eşittir 0. Demek ki A ile fi A aynı minimal polinomun kökleri. Değil mi? Burada oysa B'nin minimal polinomu x küp artı x kare artı 1. A'nınki x küp artı x artı 1. Kesinlikle A B'ye gitmez. Kesinlikle. Ne yapman lazım? A'nın gideceği yeri bulmak için burada bu polinomu sıfırlayan bir eleman bulman lazım. Başka çaren yok. Bu polinomu sıfırlayan ne kadar eleman varsa burada o kadar izomorfi var. Buradan buraya giden. Her biri için bir tane. Burada kaç tane kök olabilir bunun burada? 3 tane kök olabilir değil mi?
B artı 1.
B artı 1 bakalım. B artı 1. B artı 1'i bu polinomda değerlendiriyorum. B artı 1'in kübü artı B artı 1 artı 1. Acaba 0 eşit mi burada? Bu B küp artı 3B kare yani B kare artı 3B yani B artı 1 artı B artı 1 artı 1. Şimdi B küp B küp artı B kare artı 1 0 oldu. B küp artı B kare artı 1 0 eşit.
Geriye 2b ve 2 kaldı, bulduk. Bir tanesini bulduk. B artı 1'miş. Demek ki A'yı B artı 1'e götürmek, A'yı B artı 1'e götürebilirsin. Şimdi bu bir izomorfi biliyorsun. Nereden biliyorsun izomorfi olduğunu? Çünkü ikisi de yani F2 üzerine A cismi, bir tanesi F2A. Bunu nereye götürüyorsun? Birebir olmak zorunda. Nereye götürüyorsun bunu? F2 B artı 1'e götürüyorsun değil mi? Bu buraya gidecek. Bu da F2B'nin içinde. Ama bunun F2 üzerine derecesi, bu derecesi 2 olmak, burası 2 olmak zorunda. Çünkü B artı 1 burada değil. Derecesi 2 polinomun. Bu da 2. Demek ki buna eşit olacaklar. Bu ne izomorf? F2x bölü B artı 1 minimal polinomu. B artı 1'in de bir polinom var biliyorum. X küp artı x artı 1. O da indirgenemez. Demek ki minimal polinomu. Bu da buna eşit. X küp artı x artı 1. Bu da buna eşit. Bu da buna eşit. İzomorf daha doğrusu. Demek ki A'yı B artı 1'e götüren bir otomorfi var. Şimdi şöyle yapalım. 4 elemanlı bir cisim alalım. Bırak 4 elemanlıyı. Herhangi bir sonlu cisim alalım. F sonlu cisim. Eleman sayısı P üstü ne olsun? Tamam. O zaman F yıldızın eleman sayısı P üstü n eksi 1'dir. Ve de bu bir grup. Çarpma altında. Demek ki x üstü P üstü n eksi 1 eşittir 1 olacak. Sıfırdan farklı her x için. Bunu x ile çarparsak eğer x üstü p üstü n eşittir x olacak. Her p için. Tamam mı? Demek ki F'nin elemanları x üstü p üstü n eksi x. Bu el yazısı x, bu büyük x. Polinomun kökleri. Demek ki bu polinomun tam p üstü n tane kökü var. Her eleman, F'in her elemanı bundan çarpar. Bu ne demektir? X üstü p üstü n eksi x eşittir çarpım X eksi A A F'teyken, doğru mu? Yani F aslında bu polinomun splitting field'ı, yani ne ayrışım, FP üzerine ayrışım cismi. F eşittir x üstü P üstü n eksi x polinomunun FP üzerine ayrışım cismi. Tamam. Şimdi bunu şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Ayrışım cismine gerek olmadan. FP'nin cebirsel kapanışına bak. Demek ki iki tane cisim varsa demek ki F'nin eleman sayısı eşittir K'nın eleman sayısı, K ve L diyelim hadi. İki tane cisim al. Eleman sayısı aynı olsun ve sonlu olsun. O zaman K L'ye izomorfik. Bir kanıt şöyle olabilir. FP'nin cebirsel kapanışını al. K burada, L burada. Şimdi K biliyorsun bunun splitting field'ı. Splitting field'de izomorf oldu. Yani ayrışım cismi. Demek ki bunun içinde K'ya benzer bir şey var, değil mi? Bunun içinde de K'ya benzer bir şey var. L'ye benzer bir şey var. Ama bu ne? Derecesi bunun kökleri. Öyle x'ler ki x üstü, yani bunun kökleri. Bu ne? Bu da bunun kökleri. Bunun derecesi P üstü ne? Bunun P üstü n tane elemanı var. K'ya izomorf olanın. Bunun P üstü n tane elemanı var. Bunlar da bu polinomun kökleri. Ama bu polinomun en fazla P üstü n tane kökü olabilir. Demek ki burada eleman yokmuş. Evet, aynı eşitmiş. Demek ki her iki, yani bütün cisimler bunun buna izomorfik oldu. Nerede o? Bunun buna izomorfik olması nedeni eleman sayısının aynı olması. Bu arada gördük ki bu polinomun kökleri farklı. Ama bütün bu tür polinomların kökleri farklı olması lazım. Yani x üstü p üstü n eksi x'in kökleri farklı olması lazım. Fx eşittir X üstü P üstü N eksi X ise bunun iki tane kökü olsaydı eğer türevi de, değil mi? Yani bu eğer iki tane kökü, yani double root, çifte kök, yani x eksi a kare gibi bir şey bunu bölseydi o zaman x eksi a bunun türevini, tabi burada cebirsel türevden bahsediyorum. Bunu da bölecekti.
Türevi eksi 1 oluyor.
Efendim?
Türevi eksi 1 oluyor zaten.
Ama türevi p üstü n 0 türevi eksi 1 bunun kökü olamaz. X eksi a bunu bölemez. Evet. Biz gördük değil mi polinomların türevlerini? Cebirsel türevi. Kanıtları yaptık değil mi? O çarpım formülü, bilmem ne formülü, hepsini yaptık. Onları maalesef videoya alamadık. Sınıftaydık çünkü. Evet. Demek ki bu polinomun tüm kökleri farklı. Peki. Şimdi burada ne yaptık? K'nın varlığını ve L'nin varlığını varsaydım ve onları bunun içinde buldum. Şimdi K ve L'nin varlığını varsaymıyorum. Bir P üstü N diye bir N alıyorum. Acaba P üstü N elemanlı bir cisim var mı? Varsa eğer ne olmalı o? Öyle x'ler ki FP barda x üstü P üstü N eşittir x olmalı, doğru mu? Biliyoruz ki bu FP barda ayrışıyor köklerine. Değil mi? Yani P üstü N tane kökün çarpımı. Ve biliyoruz ki buradan bunun kökleri farklı. Demek ki böyle bir küme var. Bu P üstü N elemanlı. Şimdi bu bir cisim mi? Evet. Bu çünkü x üstü bu yani x artı y üstü P N N. Bunu açtığın zaman binom formülüyle P üstü N seç i'ler buluyorsun. Onun da hepsi P'ye bölünüyor. Ancak i 0 0 P üstü N ise bu x üstü P üstü N artı y üstü P üstü N. Yani bunu sadece P için yapmak yeterli. Eğer bunu biliyorsan bir defa daha uygula üstü P'yi, bunu da buluyorsun. N defa uygula, bunu da buluyorsun. Ve tabii ki bu x eşitse bu da y eşitse x artı y olacak. Demek ki bu toplam altta kapalı. Çarpma altında tabii ki kapalı. Daha kolay bu. Demek ki bu bir cisimmiş. Demek ki her n için ve her P asalı için P üstüne elemanlı bir cisim varmış. Ve ne zaman primitif eleman olduğunu biliyoruz? Eğer n asalsa kesinlikle var.
Genişlemenin derecesi asalsa var, değil mi? Sizin sorduğunuz soruydu biraz önce niye böyle diye. Peki diğer durumlarda var mı? Evet var. Evet var. Yani bu ne demektir? Her ne için P üstü, F P üstü N'nin, bundan sonra bu cismin P üstü N elemanlı cisme bundan sonra F P üstü N diyeceğiz. Bir tane olduğunu biliyorum. Aptal izomorfizma. Buna böyle diyeceğim. Demek ki her zaman böyle bir F var. Bunun içine. Eğer primitif elemanı varsa bu FP o primitif elemanı al. A diyelim hadi. Bu da tabii ki FPX bölü A'nın minimal polinomuna izomorf. Bunun derecesi tabii ki ne olmalı? Ve indirgenemez olmalı. Demek ki her ne için derecesi ne olan indirgenemez polinom var FP üzerine. Ve şimdi göstereceğim ki gerçekten primitif bir eleman var. Bunun iki farklı kanıtını biliyorum. Bir tanesi daha genel. Ama size yani bir tanesi çok daha fazla şey gösteriyor son cisimlerden. O diyor ki K ve L al. Unuttum yok. K ve L al. K ve L arasında ara cisimler var ya. Eğer K ve L arasında sonlu sayıda ara cisim varsa mutlaka primitif eleman vardır. L, K'nın bekliyorum bilirsiniz. K burada, L burada. L daha büyük. L'de acaba bir primitif eleman var mı diye bakıyoruz. Yani L eşittir K ve A tarafından üretilmiş mi diye bakıyoruz. Bu ancak ve ancak K ve L arasında sonlu sayıda ara cisim varsa. Bunlar sonlu olduğu için tabii sonlu sayıda ara cisim var. Sonlu çünkü, değil mi? Sonsuz olamaz. Sonuçta büyünün alt kümeleri. Son sayıda var. Demek ki primitif eleman vardı o teoreme göre. Ama o teoremi daha sonra kanıtlarız isterseniz. Şimdi işimize de gelecek bir şey kanıtlayacağız. Teorem şu. Sonlu bir cisim al. FP üstü N'de. Bunun yıldızına bak. Çarpımsal grubuna bak, yani sıfır atıyorsun. Bu döngüsel bir gruptur. Yani öyle bir alfa vardır ki bu 1 alfa, alfa kare, alfa üstü P üstü N eksi 2 galiba, değil mi? Evet. Alfa üstü P üstü N eksi 1, 1 eşit olacak. Böyle bir alfa vardır. Demek ki buradan ne çıkıyor? Demek sonuç. Böyle bir alfa al. FP üstü N eşittir FP alfa. Bunlar hepsi polinom çünkü.
Değil mi? Yani bu sonucu böyle de bulabiliriz. Ve bu tahmin edersiniz ki bu da önemli bir teorem değil mi yani? Değil mi? Dikkatli olun. Demek ki bütün P üstü L elemanlı iki tane cisim al P üstü L elemanlı K ve L P üstü L olsun. Demek ki toplamsal grup olarak K üstü ve K artı ve L artı izomorflar. Her ikisi birden Z bölü PZ üstü N'ye izomorf. Vektör uzaylı oldukları için. Ayrıca bu teoremden dolayı K üstü L üstü izomorf. İkisi siklik olduğu için bu Z bölü P üstü N eksi 1 galiba. Evet. Değil mi? Buna izomorf. İkisi birden. Toplamsal gruplar izomorf, çarpımsal gruplar izomorf. Ama bu K'nın L'ye cisim olarak izomorf olduğunu göstermez. Buradaki toplamsal izomorfi, buradaki çarpımsal izomorfi eşit olmayabilirler. Bunları göstermek için gerçekten de hem K'yı hem L'yi FP'nin cebirsel kapanışının içine gömmen lazım. Yani bu hataya düşmeyin. Bazıları düşer bu hataya. Bu bundan çıkmaz. Her ne kadar doğruysa da. <coughs> Şimdi bunu kanıtlayacağız. Bu teoremi kanıtlayacağız. Bu teoremde daha genel bir teoremden çıkar. Bunun sonucu daha genel teorem şu. K cisim G K yıldızın bir alt grubu, çarpımsal bir alt grup. G'nin içinde, K'nın içinde. Ve G sonlu. Bu durumda G döngüseldir. Her cisimde doğru. Sonlu ya da sonsuz. Dolayısıyla K eğer sonluysa G'yi K yıldızı eşit al. Zor şeyler yapmadık ama bayağı kavramsal şeyler yaptık, doğru mu? Ha, bir sindirmek lazım. Bir de biraz sonlu cisimlerle oynayın. Mesela 16 eleman cismin primitif elemanını bulun mesela. Bu arada buradan ne çıkıyor? Bir de FP yıldızın da değil mi? Döngüsel olduğu çıkıyor. FP yıldız da döngüsel. Hani şimdi hadi bakalım FP yıldızın üreteçlerini bul. Mesela F2 yıldızı, F2 yıldız
Her eleman üreteç değil.
değil, o değil tabii ki.
Ha şey.
Bir taraf. F3 yıldız burada 2 tarafı değil mi?
Hı hı.
Bir, 2 tarafı üretiyor. 2'nin karesi 1 oluyor. F5 yıldız
3. 2 ile de üretiyor.
2'li olmaz.
Olmuyor mu?
4, 2'li olur tabii ki. 2'nin karesi çünkü eksi 1. Eksi 1'in derecesi de 2.
Ne o elemanlar? 1, 2, 3. Sonra eksi 3, eksi 2, eksi 1. Doğru mu?
Hı hı. 9
2'nin karesi 4.
6 3
2'nin kübü 8. Olmadı, bu olmadı. 2 olmaz değil mi?
3 ile oluyor galiba.
2 olmaz. Çünkü 2'nin kübü 1. Ama eksi 2 olur şimdi. Eksi 2'nin kübü eksi 1 olacak. Bunun derecesi 2. Demek ki eksi 2'nin derecesi 6. Eksi 2 yani 5 değil mi? Başkası da olabilir tabii ki. 3'ü deneyelim. 3 de oluyor galiba.
9 6 1.
3'ün karesi 9.
Evet, oluyor.
3'ün kübü 27. 27'de 6 eksi 5'te 3 de oluyor.
Hı hı.
Bu da hiç bariz değildir yani. Bir algoritmasını bilmiyorum.
Var mı peki?
Bilmiyorum. Yok mu?
Ha,
Bilmiyorum. Ha. Ama olsaydı bilirdim sanki. Yani bir algoritması var. Teker teker dene.
onun için.
Minimal polinom bulmak için var ama P üzeri n için.
Minimal polinom bulmak için var. Evet.
Onun kökü.
Ama yani biz de yaptık onu. Ne yaparsın minimal polinom bulmak için? Neyin dereceden bulacaksın? N eksi 1 ve daha alt şeyleri yaz. Onları çarp. Bir tanesini elde edemeyeceksin. <laughs> Ama bu tabii çok kaba saba bir algoritma, değil mi?
Daha kısası da vardı ya.
Vardır mutlaka tabii. O da çok ilginç bir konudur. Computational algebra. Ve tabii kısa yoldan yapılan yollar, değil mi?